Gece oldu yine. Efkar bastı sol yanımı. Fotoğraflarına takıldı yüreğim. Gözlerime öncesinde bir sızı, sonrasında gözyaşlarım vurdu. Oturdum dizlerimin üstüne, ağladım bir çocuk gibi. Sonra küfrettim kendime. Ağız dolusu küfür. Neden bu kadar sevdin? Neden bu kadar yandın diye. Sonra sustum. Sevdim dedim. Gideceğini bile bile sevdim. Güneşe hasret kardelen gibi, babasının kokusunu bekleyen yetim gibi. Sevdim. Hem de çok sevdim. Gece oldu yine. Uykusuz, sen dolu gece. Her şarkıda adının geçtiği, her şiirde özleminin olduğu gece. Ve ben yine ağladım. Ellerimle deşmek istemedim seni. Sonra kıyamadım. Gidişine küfredip yine sevdim. İçim acıya acıya. Gece oldu işte. Sen düştün ateş gibi yüreğime. Kaç bahar geçti ama ben yapamadım. Sensiz olamadım. Ben seni sevdim. Hem de